Yöneticinin gizli silahını öğrenmek ister miydiniz? Ekip arkadaşının "iyiyim" dediğinde aslında ne demek istediğini anlamak. Sadece 3 saniyenizi bu sihirli sürece ayırın, inanın pişman olmazsınız. Şöyle bir sahne hayal edelim. Yönetici çalışana şöyle diyor: "İşte bu yüzden şimdilik senin fikrinle değil, diğer alternatifle ilerleyeceğiz." O da, çalışan da diyor ki "Anladım, sorun değil." İşte o an. Çoğu yönetici konuyu burada kapatır. Ama siz kapatmayın lütfen. Çünkü siz duygu aynalamasını kullanabilirsiniz. Alternatif senaryo nasıl olabilir? Şöyle diyebilir yönetici: "Ya bir saniye. Fikrinin şimdilik beklemeye alınmasının seni biraz hayal kırıklığına uğrattığını hissediyorum. Yanılıyor muyum?" diyebilirsiniz. Evet, haklısınız. Gördünüz mü? Onu suçlamadınız. Varsayım yapmadınız. Sadece bir gözlem paylaştınız ve kapıyı araladınız. Artık aranızda gerçek bir diyalog, gerçek bir konuşma başlayabilir. Bu tekniğin gücü aslında şurada. İnsanlar mantıktan önce duyguyla hareket eder. Biz onun duygusunu anladığımızı gösterdiğimizde savunma duvarlarını indirir ve yöneticisine güvenmeye başlar. Sıra sizde. Bugün bir konuşmada karşı tarafın yüzü asıldığında veya enerjisi düştüğünde bunu deneyin. O sihirli cümleyi kurun. Neydi sihirli cümle? Biraz şöyle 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 hissetmiş gibi gördüm seni. Doğru mu? Sonucu ne oldu? Yorumlara yazabilirsiniz. Bu ve benzeri liderlik püf noktalarını kaçırmamak için takip edebilir ve bu videoyu hemen kaydedebilirsiniz. Lazım olabilir.